Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarife başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim. Bugün sizlere beş dakikada domates çorbası hazırlayacağım. Ekiple de bir challenge yaptık. Dediler ki bana sen bu çorbayı beş dakikada yapamazsın. Ekibin yarısı da yapabilirsin dedi. Biz de aramızda bir challenge yaptık. Kaybedenler işte kazananlara et alacak. Kişi başı ikişer kilo et. Bakalım beş dakikada gerçekten domates çorbası yapabileceğim mi? Malzemelerimiz bunlar. Bu malzemeleri kullanarak beş dakikada domates çorbası yapmaya çalışacağım. Umarım kazanırız. Yani ikişer kilo et almak istemiyoruz şu an <laughs> ekip olarak. <laughs> O zaman haydi süreyi başlatıp çorbaya geçelim.
Yasin'cim hazırsan süreyi başlatalım.
Dur dur bekle.
Bir dakika dur.
Dur, heyecan yaptım ben.
Dur. Hazır mısın?
Dur hadi arkadaş.
Üç, iki, bir.
Başla. Elle melle giriyorum ha.
Bir yandan yemeği de anlatman lazım.
Bu arada bir şey mi? Çorbayı suyumu ısıtabilirim. Sürem başlamadı mı? İstediğimi yaparım.
Hangi suyu ısıtacaksın?
Şurada bir tane var.
O, o zaten sıcaktı. Uyanıklık yapma.
Tamam, en son koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağım erirken un ekleyeceğiz. Kaşığım yok. Abi kaşık yok burada. Kaşık yok, çay kaşığı var. Çay kaşığı var abi. Abi hızlanmam lazım.
Batu orada metal kaşık vardı. Onu kullan.
Bir tatlı, evet, bir yemek kaşığı kadar un ekledim. Güzelce kavuruyorum tereyağı ile beraber. Daha sonra e, salçamızı ekleyeceğiz. Abi yak mangalı yak. Geliyor domates çorbası. Evet, bir yemek kaşığı kadar da salça ekliyorum. Evet, şimdi un ve salça güzelce kavruluyor. Biz bir yandan kaşarımızı rendeleyelim.
Son iki dakika.
İki dakika mı? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Abi şey gibi geldi. MasterChef'teki son dakika gibi geldi.
Haydi arkadaş.
<laughs> Son kaç saniye? Kaç dakika? Da var mı? Üzerine şöyle güzel bir reyhan dokunuşu yapacağım. Oğlum kaseler nerede ya? Abi kase yok. Aa.
Kaseye geçmiş şu büyük kase.
<laughs> Kase yok.
Şu büyük kase.
Taşmıyor koş.
Şu büyük kase.
Abi saniye kaç?
Son iki dakika.
İlk dakikada yetişir ya.
Tadına bakalım. Kaşığım nerede? Tadım kaşığını yıkayalım. <laughs>
Son bir buçuk.
Oo kaynadı bile, tamam. Bitti bu iş bizde Batu.
Hadi hadi geliyoruz be.
On saniye hadi.
Oo kaynadı.
Son bir dakika on saniye.
Evet. Ee, bu arada anlatmayı unuttum ha. <laughs> Sal salçadan sonra e, domates, rendelenmiş domatesimiz vardı, onları ekledim.
Anlatsam mı bir yandan da?
Son elli saniye.
Kepçemiz var mı acaba ya?
Var var arkanda bir şey var.
Abi son otuzda haber verin.
Son kırk.
Otuz.
Bir şey diyeyim mi? Harika kokuyor. Of of of. Ekstra dokunuş reyhan ekliyorum.
Son on beş.
Çok az karabiber tabii ki.
Ya hani unla vuracaktın vuracaktın. Hiçbirini yapmadım.
Yes be!
Batu etler gelsin.
Aa, bu olmaz olmaz.
Dakika kaç? Dakika kaç? Dakika.
dört saniye var daha, dört saniye.
Saymam. Bu ne abi ya?
Ya bu öyle bir şey yok. Çak abi.
Arkada.
Çak kazandık.
Ya yenilen pehlivan.
Biz, biz kazandık.
Yenilen pehlivan.
Biz kazandık.
Biz tadına baktık mı?
Bakacağız birazdan.
Tamam.
Bakalım tadına.
Ben baktım. Beğenmediğim bir şeyi asla servis etmem.
Zaten servis etmedim ki.
Serviste şu an.
Servis tabağında.
Hayır, servis değil.
Abi ne
Servis tabağı değil ki.
Servis tabağında.
konuştuk? Ne konuş? Ne konuştuk?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Servis tabağında.
Kasede servis edeceğim.
Servis
Çorba
Arkadaşlar
tabağı yok. Yok dedi, unu döveceğim, onu yapacağım, o da yok.
Çorba kağıdı. Ha. Dövdü, hepsini dövdü işte.
un ekledik.
Orada karıştırdı, hepsini
Hayır,
Hayır.
dövdü.
Ben hiç abi
hiçbirini yapmadı. Dedi ki.
Hiçbirini yapmadı.
Hepsini yaptı.
o bu nedir ya?
Batu sen baskılar seni yıldıramaz kardeşim.
Bu
Hayır abi.
Sen kazandın.
nedir ya arkadaşlar siz siz
Servis servis tabağı yok.
Servis tabağı burada. Buradan alıp kaselere koymuş.
abi
Hayır, yaptı mı süreyi devam ettir.
Sen yeni evli sayılırsın ya, bilmen lazım
kaç saniye vardı ki?
Şu an o, bir,
bunları.
on beş saniye vardı.
tam on beş saniye var.
Ederim onu, yaparım yani abi. Evet arkadaşlar, bu challenge'ı yendiğimi düşünüyorum. Kaç dakikada bitti? dört buçuk dakika mı?
Dört buçuk dakikada bitti.
dört buçuk dakikada harika bir domates çorbası hazırladım. Ve üzerine üzerine yani ve ekstradan da reyhan dokunuşu yaptım yani. Bunu da unutmayın. <laughs> Reyhanla beraber harika oluyor. Fesleğen de kullanabilirsiniz. Yemeği yaparken anlatamamış olabilirim. O yüzden üstünden geçiyorum. Ee, salça, tereyağıyla beraber unu kavurduktan sonra salça ekledim. Salça da güzelce kavrulduktan sonra rendelenmiş domatesim vardı. Onları da içerisine ekleyip suyumu da verdim. Güzelce kaynattım. İsterseniz ekstradan et suyu ekleyebilirsiniz. Size bağlı. Servis ederken de çok az karabiber, kaşar peyniri ve üzerine de biraz reyhan ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakıyoruz. Bak bak bak, kaşarı bile erimiş bak.
Kaşar erimemiş bile.
Kaşarı bile erimiş ya. Nasıl kaynatıyor?
Üzerinde duruyor duruyor.
Oy. Aynı babaannemin yaptığı gibi. Abi görmüyor musun? Bak nasıl uzuyor be.
Biz sonradan kaşar ekleriz oraya. Sen şeyi uzat.
Evet arkadaşlar, böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir challenge'da görüşmek üzere. Afiyet olsun şimdiden.